Peygamber Efendimiz zamanında yaşanan bir olay, Biharul Envar kitabında Allame-i Meclisi naklediyor bu olayı. Deniliyor ki Hayber Savaşı dönüşünde Peygamber Efendimiz, İmam Ali ve ashabtan bir grup bir arada oturuyorlarmış. Bu esnada Müslüman olduğunu iddia eden Yahudi bir bayan Peygamber Efendimizin yanına geliyor. Ve Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, Hayber'in öyle güçlü yiğitleri vardı ki eğer sizler Hayber'den sağlıklı bir şekilde dön-, dönseydiniz ben sizin için bir kurban adayacaktım ve bunun etini size takdim edecektim yemeniz için. Sizler de Allah'ın lütfuyla Hayber'den sağ salim döndünüz. Ben adamı yerine getirdim ve şimdi de bunun etini pişirip sizin huzurunuza getirdim. Bundan afiyetle yiyin. Peygamber Efendimiz kadının uzattığı tepsiyi alıyor ve tepsiyi önüne koyuyor. Daha sonra etraftakilere ekmek getirmelerini söylüyor. Oradakiler ekmek beklerken Peygamber Efendimizin yanında bulunan Bera isminde bir şahıs elini ete uzatıyor, etten bir parça alıyor ve lokmayı ağzına koyduktan sonra afiyetle yiyor. Hazreti Ali aleyhisselam bu olayı görünce Bera'ya diyor ki ey Bera, ya Bera, la la tetekaddem Resulallah. Resulullah'ın önüne geçme. Resulullah'tan önce elini sofraya ve lokmaya uzatma. Bera bu sözü alaya alayca, alar, alırcasına kinayeli bir şekilde diyor ki ya Ali, la tubakhilu Resulallah. Sen peygamberi cimri mi sanıyorsun? Niye böyle söylüyorsun? Peygamber cimri değil ki. İmam Ali de buyuruyor ki lakinni uveccilu ve uvekkiruhu. Ben peygamberi cimri olarak sanmıyorum ve bu şekilde düşünmüyorum. Ben onun azametinin ve yüceliğinin belirtisi olarak bunu sana söylüyorum. Sen de ben de ben Ali de peygamberden öne geçme hakkına sahip değiliz. Sadece yemekte, sadece sofrada değil, herhangi bir davranışta, herhangi bir sözde dahi bizler peygamberin önüne geçmemeliyiz. Ayrıca bu yemeği getiren kimse Yahudi bir kadın, daha yeni Müslüman olduğunu iddia ediyor. Eğer sen peygamberden önce buna başlarsan bu yemekten sana gelebilecek zarara karşı herhangi bir güvencen yok senin. Peygamberi bekle ki peygamberden sonra o lokmayı aldıktan sonra senin canın güvencede olsun. Bera İmam Ali Aleyhisselam'ın sözünü dinlemiyor ve o sırada ekmek gelene kadar etten yemeye devam ediyor.
Bir müddet geçtikten sonra Allah'ın izniyle o et dile geliyor ve diyor ki ya Resulallah, ben zehirliyim, benden yemeyin. Et bunu dedikten sonra Bera'nın hali yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Zehrin etkisi vücudunda etki göstermeye başlıyor ve daha sonra da Bera şiddetli bir şekilde kendi etrafında kıvrılıyor ve daha sonra da vefat ediyor ve dünyadan gidiyor. Peygamber Efendimiz o kadını çağırmalarını emrediyor. Kadın geldiğinde Peygamberimiz diyor ki bu et bana dedi ki ben zehirliyim, benden yeme, bu ne iş, sen bizi zehirli et mi getiriyorsun? Kadın diyor ki ya Resulallah, ben, sen diyor benim Hayber'de eşimi, kardeşimi, babamı öldürdün. Ben de bunun intikamını almak için seni öldürmek için buna zehir kattım. Peygamberimiz de bunu duyunca tabii kadına karşı bir öfkede bulunuyor ve diyor ki bu kadını bekletin. O sırada dünyadan giden Bera'yı da alıp götürüyorlar cenaze işlemlerinin yapılması için. Peygamberimiz buyuruyor ki ashabımın bütün önde gelenlerini çağırın. Salman'ı çağırın, Ebu Zer'i çağırın, Mikdad'ı çağırın, Ammar'ı çağırın, gelsinler. Hepsi toplanıyorlar peygamberin etrafında. Bu kadın da orada bekliyor. Peygamberimiz ete doğru yöneliyor ve dua etmeye başlıyor. Ya Şafi, ya Muafi dua etmeye başlıyor ve dua ettikten sonra diyor ki bu etten yiyin. Orada bulunanlar o eti yiyorlar. Kemiklerin üstünde bir parça et kalmayana kadar güzelce kemikleri sıyırıyorlar. Üstüne de güzelce sularını içiyorlar. Daha sonra da kadın, Peygamberimiz diyor ki bu kadını götürün, hapse atın. Ertesi gün olduğunda Peygamberimiz tekrar kadını çağırmalarını emrediyor. Kadın geliyor Peygamberimizin huzuruna. Peygamberimiz diyor ki ey kadın, gördün mü? Biz dün senin gözünün önünde bu etten yedik ve bize bir şey olmadı. O Bera hariç ki o kendi kafasına buyruk, başına buyruk davrandığı için o ayrı mesele. Ama bu, bu etten birçok insan yedi, ben de yedim ve bize bir şey olmadı. Kadın diyor ki ya Resulallah, evet ben şimdi senin Allah'ın hak elçisi ve peygamberi olduğuna yakin ettim. Diğer taraftan Bera'nın cenazesi kalkacak. Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah, Bera'nın cenazesi kaldırılacak, lütfen siz gelin ve Bera'nın cenazesine namaz kıldırın. Biz kefenini yaptık, guslünü verdik, şimdi cenaze namazında sıra.
Peygamberimiz geliyor Bera'nın cenazesinin yanına. Bakıyorlar ki etrafa bakıyor Peygamberimiz. Birini arıyor. Diyorlar ki ya Resulallah kimi arıyorsun? Buyuruyor ki Ali nerede? Diyorlar ki bir kimsenin Ali'ye işi vardı. Onun işini halletmeye gitti, birazdan gelir. Diyorlar ki o zaman ben Ali gelene kadar Bera'nın cenaze namazını kıldırmayacağım. Orada bulunanlar şaşırıyorlar. Diyorlar niye ya Resulallah, Ali'yi niye bekliyoruz? Diyor ki Ali Bera'ya hakkını helal etmesi lazım dün söylediği sözden dolayı. Ali'ye kinayeli sözde bulundu Bera. Oradakiler diyorlar ki ya Resulallah siz de biliyorsunuz ki Bera ciddi değil de bunu söylerken şaka yapıyordu. Peygamberimiz çok ilginç bir söz buyuruyor. Buyuruyor ki لَوْ كَانَ ذَٰلِكَ مِنْهُ جِدًّا لَأَحْبَطَ اللّٰهُ تَعَالَى أَعْمَالَهُ كُلَّهَا. Eğer Bera bu sözleri söylerken şaka yapmasaydı da ciddi olsaydı zaten Allah onun bütün amellerini yok etmişti. وَلَوْ كَانَ تَسَدَّقَ بِمِسْلِ مَا بَيْنَ السَّرَى اِلَى الْعَرْشِ ذَهَبًا وَفِزَّةً. Hatta diyor yerle gök arasında ki her şey altın ve gümüşten olsa ve o şahıs kendini affettirmek için onları Allah yolunda sadaka verse dahi Ali'ye ciddi bir şekilde kinayede bulunduğu için Allah onun amellerini yok ederdi. Ve daha sonra da Peygamber Efendimiz diyor ki bunun tek bir yolu var, çaresi var. Ali'yi çağırın gelsin hakkını helal etsin Bera'ya. Daha sonra İmam Ali Aleyhisselam'a haber salıyorlar ve diyorlar ki ey Ali, Resulullah seni bekliyor, Bera'nın cenaze namazı kılınacak. İmam Ali Aleyhisselam geliyor Bera'nın cenazesinin yanına ve ona dua etmeye başlıyor. Buyuruyor ki rahimekallahu ya Bera felagad kunte sevvamen kavvamen ve lagad mitte fi sebilillah. Allah sana rahmet etsin ey Bera. Sen sürekli namaz kılan, sürekli oruç tutan ve Allah yolunda ölen bir kimsesin. İmam Ali Aleyhisselam bu duayı ettikten sonra Peygamberimiz topluluğa dönüyor ve diyor ki ey insanlar, eğer bir kimse şu an cenaze namazı kendisine farz değilse o da Bera'dır. Çünkü Ali bin Ebu Talib'in duasına mazhar oldu. Ali bin Ebu Talib ona dua etti. Artık ben cenaze namazını kılmasam da olur. Ama yine de Peygamber Efendimiz cenaze namazını kıldırıyor Bera'nın ve onun ailesine diyor ki entum ya avliya el bera bit tehniyeti evla minkum bit taziye. Sizler bugün yas tutmayın, eza tutmayın. Sizler bugün sevinin. Sizler bugün bayram yapın. Çünkü Bera Ali bin Ebu Talib'in duası sayesinde cennetliklerden oldu.
Ve insanlara şu sözü buyuruyor. فَتَعَرَّزُوا عِبَادَ اللّٰهِ لِدُعَاءِ عَلِيٍّ لَكُمْ وَلَا تَتَعَرَّزُوا لِدُعَاءِ عَلِيٍّ عَلَيْكُمْ. Öyleyse insanlar, Ali'nin sizin lehinize dua etmesi için çabalayın, gayret gösterin. Sizin aleyhinize dua etmemesi için de gayret gösterin. Ali sizin aleyhinizde dua ederse, size beddua ederse vay halinize. فَاِنَّ مَنْ دَعَا عَلَيْهِ أَحْلَكَهُ اللّٰهُ وَلَوْ كَانَتْ حَسَنَاتُهُ أَدَدَ مَا خَلَقَ اللّٰهُ. Her kim ki Ali onun aleyhinde ona beddua ederse, onun iyilikleri bütün yaratılmışların sayısı kadar dahi olsa Allah onun amellerini hiçe sayar ve onu helak eder. Kema enne men da'a lehu es'adehullahu ve lev kânet seyyiatuhu bi adedi ma halakallah. Ve her kim ki Ali onun lehine, onun için dua ederse, hayır duada bulunursa, o kimsenin günahları yaratılmışların sayısı kadar bile olsa Allah o günahları hiçe sayar ve onu hayırlı akıbetle dünyadan giden kullarından karar kılar.